Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa Yıldırım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte PES 21'de Analig serisine başlıyoruz. Galatasaray ile bir Analig serisine başlayacağız arkadaşlar. Bundan bir önceki video, daha doğrusu yayın tekrarı video olarak geçtiği için sonuçta tekrar Galatasaray ile bir kariyerde, o kariyere yeni bir kariyerle devam edeceğiz. Ve sil baştan başlayacağız. Bu video aslında webcam'de olacaktı ama webcam'de belli başlı sıkıntılar olduğundan olamadı. Şimdi arkadaşlar Galatasaray ile Fatih Terim olarak teknik direktörü seçtik. Profesyonel ve 7 dakika zorluk seviyesinde maceramıza başlayacağız. Hayırlısıyla seri başlayacak. Uzun soluklu bir seri yapmayı düşünüyorum. Bildiğiniz üzere PES 22 arkadaşlar analig çıkmamıştı. Analig çıkmadığından ve iyi bir oyun da olmadığından, insanlar beğenmediğinden herkes PES 21'e devam etti. Biz de PES 21'e devam edenler arasındayız ve burada işte Florya Metin Oktay tesislerinde Fatih Terim şeyi geziyor, tesisleri falan filan, buralara atlıyoruz. Hedef belirleme, ligi kazanmayı katılıyoruz tabii ki de. Ligi kazanmaya çalışacağız Galatasaray olarak. Basında toplantı, lig şampiyonluğu şansımız, şampiyonluğu kazanacağız diyeceğiz. İyi bir gösteri yapmak istiyorum diyeceğiz. Bu nasıl bir oyun sergileyeceğimizi soruyorlar. Öncelikle sistem, otomatik kaydet, etkinleştir diyelim buradan. Ayarlarımız profesyonel 7 dakika arkadaşlar. Ben normalde en iyi oyuncu 10 dakika oynuyorum ama oyunda seri daha bir ilerlesin diye bu şekilde oynayacağım. Kadrom nasıl yapsam, ben aslında Morutan ofansif orta saha oynatacağım arkadaşlar. 76 oynuyor. Ve şöyle bir şey yapabilirsem, Berkan'ın gücü ofansif orta sahada 76. Normalde defansif orta saha olmasına rağmen. O yüzden Gustavo da 20 yaşında oyunda. Gerçekte de 20 idi herhalde ve Wonderkid tam 59'muş. 75 oynuyor defansif orta sahada. Kanat olarak kimi oynatabilirim? Feghouli oynatacağım mecbur. Oyunda gücü yüksek çünkü. Halil Dervişoğlu yerine birinci santrafor Mustafa Muhammed'i oynatacağım. Kadrom bu şekilde oluşacak arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum. Herhangi bir şey yapılabilir mi? Bir Jetson takviyesi diyeceğim de parayı Jetson'a yatırmayalım be. Kiralık veriyorlarsa versinler. Gerçi Yok be abi vallahi. Şimdi transfer ederdim de o kadar para 10 milyondan başlıyor Gedson'u almak oyunda. O yüzden sıkıntı. Biz elimizdeki kadroyla devam edelim. Bütçemiz fazlalaşırsa oyuncularımıza gelen tekliflerle Gedson veya başka transferler de düşünülebilir. Şu anda lükse kaçar o transferler. Anholt 7 milyon euroluk bir teklif var. Aslında yedeği onun Ömer Bayram, onu satabilirim ama satmayacağım. Şu an için oyun başlangıcında herhangi bir takviye yapmayı düşünmüyorum transfer olarak. Elimdeki kadroyla gitmeye çalışacağım ama ilerleyen süreçlerde takviyeler gelebilir. Kadromuz zaten hazırdı. Başakşehir TFF Süper Kupa'da Başakşehir ile karşılaşacağız. Bakalım galip mi geleceğiz? Kupayı kim alacak göreceğiz hep birlikte diyerekten başlayalım. Dediğim gibi arkadaşlar webcam'li gelecekti video ama webcam'de bir sıkıntı çıktı. Bundan sonraki videoların da webcam'de geleceğini sanmıyorum. Ama bakalım hayırlısı. Bu arada dün Beşiktaş Galatasaray derbisi vardı. 2-1 yendi Galatasaray ve evet.
Kupa kimin olacak? Bugün buradan bir takım galip ayrılacak.
Oğlum çok ses çıkıyor ya.
Finaldeyiz.
Benim biraz oyunun sesini kısmam gerekiyor. Kulağıma çünkü çok yüksek geliyor bu ses. Türkçe spiker ve tezahürat da var arkadaşlar, onu da belirteyim. Buraları montajda keser miyiz çok? 30 olsa iyidir ses. Şimdi oyun başladı. Mustafa Muhammed lan Alexic araya girdi arkadaşlar. Crivelli. Alexic Visca oradan akıyor. Aktırmayın. Crivelli bomboş kaldı.
Bir şut.
Dışarıda güzel.
Her şey güzel.
İyi başladık
Son vuruş iyi değil.
Ben diyecek bir şey bulamıyorum.
diyemem ama gol olmaması bizim
Zor olanı başardı.
Enteresan pozisyon hocam, çok enteresan.
ben bir şeyi ayarlayacaktım, onu unuttum ama sağlık olsun. Bir dahaki sefere hatırlarız ve yaparız, düzeltiriz.
Van Aanholt.
Şimdi Kerem oyna. Morutan'ı gör. Oğlum Morutan oyunda çok iyi oynuyor ya.
Rakibinin peşinde.
PES'te yani. Real'de de işte öyle böyle ama.
Defans müsaade etmiyor. İstediğini yapamadı.
Arkadaşlar grafiği düşürecektim.
Düşürüldü orada.
Grafiği düşürmeyi unuttum ya.
Karar faul.
FPS sıkıntısı çıkarıyor sonradan grafik yüksekliği. Bakacağız. Gördüğünüz üzere Başakşehir tezahüratları yapılıyor şu an statta. Ahan Feghouli oyna. Az önce de Galatasaray tezahüratları yapıyordu taraftarlar.
Kaptırdı topu.
Dediğim gibi Türkçe spiker ve Türkçe tezahüratlar.
İstanbul Başakşehir.
Oba, Enzo Crivelli döndürme.
Cedri.
Nasser Çatlı'dan önce Nelson. At oraya, mükemmel tekte oyna. Offside yok. Aha, gör arayı. Kerem. Leo Duarte çok çok sıfıra doğru hareket etti. Tolga Ciğerci eski bir Galatasaraylı. Alexic.
Galatasaray henüz tehlikeli bölgeye yaklaşamadı.
Kaysara. Leo Duarte.
Savunma bloğunu kırmakta zorlanıyorlar.
Şu topu bir alabilsek.
Öne doğru gönderdi.
Çık kafaya. Tek la oğlum.
Kaptırdı topu.
Ha, lan. Kimde o top alır abi faul ama bize mi yapıldı faul?
Hakem tereddütsüz çaldı düdüğü ve faul.
Bence bize yapıldı. Aynen biz kullanıyoruz. Muslera ile %36'ya %64'lük bir topla oynama.
Van Aanholt.
Kerem. Morutan uzaktan deneyeceğim. La oğlum Çetli.
Sert bir müdahale geldi.
Nacer Chadli.
Şimdi verdi pası.
Crivelli. Tolga Ciğerci'den marka kapamadı.
Kaptı topu. Faul olabilir.
Faul.
Düdük geldi.
Faul'e maruz kaldı Tolga Ciğerci. Mahmut Tekdemir'le devam edecek oyun. Kullanacak serbest vuruşu kullandı. Çık kafaya vurdurma. Morut lan.
Bir şut.
Oy mükemmel çıkardı Muslera.
Şut out.
Muslera. Şimdi adam adama taktiğini uyguluyoruz. Aleksic açtı ortayı. Nelson yükseldi. Mahmut yükseldi. Eyvah eyvah.
İkili mücadeleler gerçekten iyice sertleşti.
Sasha'dan bir müdahale ve top oyunda. Kerem.
Pası alamadı.
Junior Kaysara mı Kerem mi? Mahmut Tekdemir. Feghouli. Feghouli söktü aldı topu.
Çok iyi girdi kademeye.
Chica.
Kritik bir müdahale.
Mustafa Muhammed sağ kanatta Feghouli'yi bekliyorduk ama o orta sahadan topu kapmıştı. Biz de Feghouli varmışçasına sağa attık topu ama yok. Edin. Oğlum bu adam kaç yıldır Başakşehir'de lan? Biz gözümüzü açtık Başakşehir'de, hala Başakşehir'de. Feghouli oyna. Mustafa Muhammed'i düşündü geçen top.
Tam zamanında bir müdahale.
Lucas Lima. Edin Visca, Nacer Chadli ile paslaştı.
Chadli.
Enzo Crivelli. Marka söktü aldı topu. Bir uzun top.
Zamanında müdahale.
Nacer Chadli, Mahmut Tekdemir. Enzo Crivelli, Aleksic. Alexic'ten tekrar Crivelli Muslera Visca önde kalmadı.
Attı şutu kaleye. Kaleci müthiş.
Hala %36'ya %64'lük bir topla oynama var ya. Nelson Çıkıldağ'ın önünde kaldı. Çıkıldağ gidiyor. Çıkıldağ gidiyor ama yalnız.
Topu iyi taşıdı.
İleride yalnız. Mustafa Muhammed offside'a kaldı. Eyvah eyvah.
Etkili bir pas.
Ya abi. Tam dedim offside'den çıktı ama yarım adım, hatta çeyrek adımla offside'a yakalandı. Bilerek baktım offside'da mı değil mi diye, son anda çıktı sandım, çıkamamış. Morutan, Sacha Boey, lan oğlum biz eyvah eyvah.
Omuz omuza mücadele.
Crivelli vurdu.
Şut!
Bravo Marka. Sacha çevir. Muslera. Marka Teixeira. Anholt, Çıkıldağ.
Da oğlum yapacağınız işe 0-0.
Ve ilk 45 dakika sona erdi değerli futbol severler.
Bakalım ikinci yarı ne getirecek. İki takıma da.
İlk yarıda gol yok. 0-0'lık eşitlik var. Kısa bir aradan sonra tekrar buradayız.
Arkadaşlar normalde bölümlerdeki serinin bölümlerindeki maçları 3 maç olarak düşünüyorum ama bu maç, daha doğrusu bu bölüm 2 maç olarak yapabilirim.
Galatasaray diğer kanada attı.
Bir Şampiyonlar Ligi önelim değil, playoff maçı var.
İstanbul Başakşehir
O ve TFF Süper Kupa maçı, yani bu maçla birlikte iki maç halinde bölümü noktalayabilirim. Onun bilgisini vereyim. Lucas Visca adanmış hayatların umudu tezahüratı var şu an tribünlerde.
düdük geldi. Serbest vuruş.
Şimdi %68'e %88 isabetli pas. Oğlum oyuna üstünlüğümüzü bir türlü koyamadık ya. Aslında var ya, transfer yapmayacağım dedim ama bilmiyorum, yapabilirim.
Kaptırdı topu.
Takım bana çok yetersiz geldi şu an için.
Cedri. Deniz.
Hem yetersiz geldi hem de transfer yapmamak ne kadar akıl kârı dediğim anda Crivelli akıl aldı.
Uzun oynadı. Bir şut. Etkili bir şuttu ama gol gelmedi.
Şimdi oyna ileri. Muslera kullandı. Morutan oy iyi döndü ve verebildi pasını Muhammed'e.
Şimdi verdi pası.
Ondan Çıka'ya, Çıkıldağ'dan Kerem'e. Mustafa Muhammed tekrar Morutan, Feghouli, Morutan.
Feghouli. Bir şut.
Eyvah eyvah vur.
Bir kez daha şut şansı.
Mustafa Muhammed'in kafa vuruşu 1-0.
Gol! Gol! Gol!
Mustafa Muhammed.
Gol!
Skor 1-0.
Bu gol takımı ateşliyor, bırakmıyorlar mücadeleyi.
Başakşehir denedi, denedi. O kadar atak yaptı. İlk doğru düzgün hatamızda golü bulduk. 1-0 öndeyiz.
Galatasaray ilk golü için çok beklememiz gerekmedi.
Ahan, Crivelli, Visca, lan lan.
Erken gelen golle skor 1-0.
Oğlum hiç beklemediğim anda oluyor işte. Anholt, Deniz Türüç. La oğlum ne var hoca be.
Faul kararı var hakemin.
Vallahi. Mahmut Tekdemir. Oğlum topa sahip olmada eziyorlar la bizi. Eyvah eyvah. Lan lan. Çok iyi.
İstanbul Başakşehir.
Muslera. Çıkıldı oyna ters. Mükemmel düşün de Feghouli alamadı. Lucas Lima. Oğlum lan çıksana offside'dan Marka, ne yapıyorsun ya? Tolga Ciğerci, Deniz Türüç açılan
Deniz bir kafa.
gol sandım yeminle.
Şutu kaleyi bulmuyor.
Epureanu. Epureanu vuruyor. Top dışarıda.
İstanbul Başakşehir
Muslera uzun. Çok iyi. Morutan indir. O kısa boyuyla nasıl indirdi lan? Ankara Messi, Ankara Messi. Morutan. La oğlum çok iyi. Mustafa Muhammed. Ver. La oğlum veremedi ki.
yatarak bir müdahale.
Şengezer. Leo Duarte.
Çok önemli bir müdahale yaptı orada.
Çık kafaya. Victor Enoch Nelson yükseldi. Epureanu'nun önünde kaldı. O verdi. Lucas Lima, Victor Enoch Nelson topu ulaştıramadı takım arkadaşlarından herhangi birine.
Tekrar kazandı.
Anholt. Anholt uzun ancak Leo Duarte.
İzin vermedi geçmesine.
Şimdi çık. Saşa ne yapıyorsun? Adamı mı öldüreceğim? Lan lan oğlum yapacağınız işe var.
Gol pozisyonu. Bir şut.
Eyvah eyvah çok iyi.
Çok iyi, çok iyi. Şimdi Deniz Türüç, Anholt, lan. Deniz Türüç.
Deniz pas verdi.
Kullandı Mahmut Tekdemir'de. İçeride Lucas Lima yükseldi Muslera. Takım yerleşsin öyle başlatsın. Aynen Sasha, Feghouli.
Feghouli.
Oğlum Barış Alper Yılmaz falan yok yamaya ya. Ben de eklemiştim zamanında ama sonradan çıkarttım yani. Çıkartmasaydım daha iyiydi.
Araya girdi, kaptı topu.
Çıka, Gustavo Assunção. La oğlum nereye atıyorsun ya? Aha. Çok iyi, bir daha. Çıkın daha Olimpiyumu. Oğlum ne oluyor be bak.
Deniz.
Bir ara pası 1-1. Tahminim o yönde de Çıka bırakmadı. Aha Kerem.
İstanbul Başakşehir.
Uzun bir ara pas mı? Lan. Yapıştır. Oba. Gol.
Topa değil, rakibe bir müdahale var ve karar faul.
Gol. De biz onlara yaptık sandım. Onlar bize faul yapmış.
Van Aanholt.
Anholt iyi geçti. Anholt.
Van Aanholt.
Anholt çevirdi.
Bir şut.
Kim?
Çok bir vuruş ve topu ağlarla buluşturdu.
Anholt'tan Kerem'e, Kerem'den Muhammed'e, Muhammed ikinci golünü atıyor. 2-0. 2-0, 2-0.
Fırsatçı golcü affetmedi.
Marka oğlum çok iyi.
Bu golden sonra artık iyice rahatladılar.
Kerem. Muhammed.
Son dakikalarda bir gol olmazsa farklı bir galibiyet olacak.
Morutan'ı gördü. Leo Kalkaya alırsın. Alırsın. Leo Duarte ve artı 5 verdi hakem. Nelson çıktı kafaya. Çok iyi.
İki takım da orta alanda çok sık top kaybı yapmaya başladı şu dakikalarda.
Visca, Sasha. Eyvah eyvah.
Sol kanada bir pas.
Lucas Lima, Gustavo Assunção'nun presi vardı.
Bir orta.
Anholt, Nelson uzaklaştırabildi Gustavo Assunção ve şampiyon.
Ve son düdükle birlikte 90 dakikalık futbol keyfi sona erdi.
TFF Süper Kupa'nın galibi biz çıkıyoruz ve kupayı alıyoruz arkadaşlar. 2-0'lık skorla. Topla oynamada her ne kadar üstün gelseler de kupayı alan taraf biz olduk Başakşehir karşısında. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde kimle eşleşmişiz? Playoff'ta Krasnodar'la. Eğer Krasnodar'ı eleyebilirsek gruplara kalacağız. O yüzden önemli. Real Madrid Leno ile sözleşme imzalıyor diyor. Arsenal'ın kalecisiyle. Krasnodar Galatasaray maçı. Kadro aynı olsun. Ama transfer yapsam mı yapmasam mı? Hangi oyuncuları transfer etsem bir kararsızlık içerisindeyim. Siz de eğer yorumlarda belirtirseniz iyi olur yani. Bu arada oyunun sesi hakikaten bana çok fazla geliyor. Onu bir ayarlamam lazım. Şimdi kendi sesimi duyamıyorum oyunun sesini.
50'den 30'a çektik. 30'dan da 20'ye alalım ve devam. Şimdi Krasnodar Stadyum'da UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray Krasnodar mücadelesi. Galatasaray tam kadro. Rakibi Krasnodar galip gelip gruplara kalmaya çalışacak. Bakalım gruplara kalan ekip kim olacak? John Cordoba, Vilhena.
Vilhena.
Oy bu Vilhena.
Kale!
Oğlum biz bir ara transfer döneminde ismi bizde anılmıştı la bu Vilhena'nın.
Şut out.
Bize gelecek deniliyordu. Taraftarlar Twitter'da Vilhena diye etiket açmıştı. Yani zaten her topçu için açılıyor ama Vilhena'yı isteyen taraftarlar vardı. Takip ediyordum o ara.
Müdahalesini faul olarak değerlendirdi hakem.
Vilhena falan filan diyorlardı yani. Eyvah eyvah. Süleymanov. La oğlum Nelson Sarıgöl'ü yapıştıracak. Eyvah lan lan lan. Çok iyi Muslera. Muslera, Sacha Boey. Sofyan Feghouli çok rahat sıyrıldı.
Feghouli.
Morutan'a iletti. Topu da oy müthiş geçti.
Topu iyi taşıdı.
Bir fake daha.
Tehlike devam ediyor.
La oğlum müthiş slalom. Aynı Konyaspor maçındaki gibi de devamı gelmedi.
Uzaklaştırıldı top.
Nelson indirdi. Oğlum kör oldum, ekranı göremiyorum. O da karanlık. PC ışıltılı geliyor tabii göze monitör.
Çok istekli başladı maça.
Ha, o da karanlık olunca lambayı söndürdüm. Nelson çık kafaya.
Kendini gösterdi.
Kim bu? Oğlum ismini dahi okumakta zorlanıyorum. Kör olacağım. Monitörü de yakın bir vaziyetteyim şu an. Claesson, Assunção geçit vermedi.
Omuz omuza mücadele.
Assunção, Feghouli, Feghouli, Mustafa Muhammed düşüncesi çok aceleci bir düşünce. Orada bayağı acele etti. Yoksa biraz düşünüp başka bir opsiyon değerlendirebilirdim.
Krychowiak. Vilhena.
Vilhena, Reis, Süleymanov, eyvah eyvah.
Zeka dolu bir pas. Bir şut.
Nelson döndürme onu. Bravo, mükemmelsin. Saşa indir. Aslında sağ kanatta Emre Kılınç'ı oynatıyordum ben normalde oyunda. Kendim oynarken. Emre Kılınç'ı yine düşünebilirim.
Galatasaray hala net bir gol pozisyonu yakalamış değil.
Hatta ikinci yarı bile alabilirim. Fegül'den memnun kalsam kalmasam iki şekilde de. Kalsam da kalmasam da oyuna girebilir Emre Kılınç.
Krychowiak.
Süleyman oğlum ne oluyor anasını video kastı. Süleymanov, Petrov, Anholt. La oğlum doğru, ben grafiği düşürecektim, onu unuttum.
Van Aanholt. Çaldı topu. Pas isabetsiz.
Çık la oğlum çok iyi.
Topa müdahale ettim diyor ama karar faul.
Çıkıldı. Olimpio Morutan, Gustavo Assunção görse. Oğlum bu Assunção'nun 7 milyon euro piyasa değeri var şeyde, Transfermarkt'ta. Bu kadar potansiyelli bir Wonderkid Fatih Terim hiç şans vermiyor. Taraftar da itin bilmem neresine soktu yani adamı. Yok işte neymiş, kötü oynuyor falan fistan. La oğlum daha bir iki maç gördük lan.
Pas istemişti şimdi ona doğru.
O da doğru düzgün bile göremedik adamı. Jetson için de öyle diyorlardı. Adam ortalığı hani toz duman etti. Lan vur. Oğlum hadi Mustafa Muhammed.
Attı şutu kaleye.
Kerem'in önünde kalmadı. Ramirez.
John Cordoba, Marka ile ikili mücadele Gustavo Assunção, Morutan, Cicaldau. Tekrar Morutan, Kerem. Kerem'den bir fake. Morutan'a, Morutan açtı ortayı zor pozisyonda ancak top Krasnodarlı topçularda.
Geçmesine izin vermiyor. Araya girdi aldı. Şimdi verdi pası.
John Cordoba, Gazinski, Süleymanov, tekrar Cordoba, Nelson'u geçti, müthiş geçti. Orada kendi dikine gitseydi gol olabilirdi.
Şimdi boşluğu yakaladı.
Araya verdi Muslera. Son anda Sacha Boey. Sacha Boey vereceğim pası var. Sen de bir kronik sakat değilsindir inşallah.
Tekrar kazandı. Bu arada düdük geldi ve ilk yarı sona erdi.
Bir sakatla girdin bir çıkamadım be abicim be.
Galatasaray
Şimdi Mustafa Muhammed, Cicaldau.
ikinci devre başladı.
İkinci devre başladı. Morutan, oğlum sözde Emre Kılınç'ı alacaktık. Feghouli'nin esamesi okunmuyor ama gerçek oyunda o kanattan oynamıyoruz şu an.
Taç atışı yapılacak.
Bu arada oyuncu kariyeri de gelebilir arkadaşlar. Onun da haberini vereyim. John Cordoba kendi başına gidiyor. Kendi çalıp kendi oynuyor.
Bir orta.
Bakalım içeri bir orta. Nelson uzaklaştırıldı top. Ramirez. Ramirez, Morutan'ın presi vardı.
Havadan attı.
Bir orta kime? Claesson'a.
İzin vermiyor pasın geçmesine.
Nelson aslında uzaklaştıracak. Uzaklaştırdı da ama nereye? Ramirez. Claesson.
Şut!
Süleymanov. Dışarıda top.
Yakından dışarıda.
Top dışarıda. Şimdi Ramirez 3 top kesmiş. Nelson da 3 top kesmiş.
Van Aanholt.
Cicaldau, Anholt. Anholt nereye attı anlam veremedim ben. Muslera çok iyi.
Fernando Muslera.
Çok iyi yeri gördü. Mustafa Muhammed, Kerem. Kerem'den müthiş pas Anholt'a içeride Mustafa Muhammed.
Van Aanholt.
Çıktı kafaya diyemedim müdahale topuna. Cicaldau. Kerem.
Van Aanholt.
Anholt. Anholt'tan Kerem'e.
Kanada oynadı.
Kerem'den Petrov'a fake. Bir top çevrildi içeri.
Şut!
Oğlum Süleymanov, John Cordoba, Claesson, Cordoba, Claesson, Sasha da oğlum hiçbir şey yok.
Müthiş bir hamle. Faul olabilir. Düdük geldi.
Martinovic. Martinovic topa yükseklik kazandırdı. Kerem, Gazinski.
Öne doğru gönderdi.
Aslında 0-0 bile işimize gelir ikinci maçta işlerini bitiririz ama burada bir gol bulmak daha önemli.
Feghouli.
Çünkü oyunda deplasman golü hala var. Gerçekler ne kadar kalkmış olsa da deplasman golü avantajı oyunda geçerli.
Feghouli.
Gazinski. Morutan'ın presi var. John Cordoba. Marka giremedi araya. Şimdi girebilir mi? Şimdi girdi. Marka Çıka düşüncesi. Çıka'dan Kerem'e. Kerem. Bir ara pası Mustafa Muhammed'e. Mustafa Muhammed. Olimpio Morutan gördü Kerem'e. Kerem'den bir fake. Bir daha görebilirse Morutan'dan vuramadı. Kerem oyna. Çok iyi. Sola oynadı.
Kanada bir pas.
Anholt. Oğlum müthiş kesti içeri ama son anda müdahale.
Kademede başarılı.
Şimdi dakika 76 ben...
Ve taç.
Oy, Feghouli'nin formu yerlerdeymiş zaten. Hiç haz etmesem de Babel'i alacağım Kerem'in yerine. Formu çünkü bayağı düşmüş şey oyunda. Ya oğlum Babel nerede? Halil'i alayım bari. Gücü 67 o kanatta ama olsun. Açıkta 67 oynuyor. Bakalım o neler yapacak. Cıkıldağı ver.
Van Aanholt.
Anholt gör orayı. Lan geçmiyor abi. Krasnodar defansı mı? Liverpool defansı mı?
Tam zamanında girdi araya.
Van Dijk mı var defansı? Hiç anlayamadım. Emre. Oy.
Boşluğu iyi gördü. Çok kritik bir zamanlamayla kesti topu.
Feghouli yarım saattir oyunda bir tane şöyle pas atamıyor. Nelson, Assunção, müthiş pas geçmedi. O kadar da müthiş değilmiş demek. Müthiş pas olsa geçerdi.
Şimdi verdi pası.
Eyvah eyvah. Çok iyi çok iyi. Al onu Emre Kılınç. Emre Kılınç oyunda çok iyi dribbling yapıyor ya. Morutan, Mustafa Muhammed. Ondan Halil Dervişoğlu oyuna girdi, golünü atacak mı?
Halil. Kaleciyle teke tek kaldı. Bir şut.
Halil. Ve gol. 1-0. Avantajlı bir skor. 1-0 zaten üstünlük skoru ama daha da ötesi adamların evinde bu golü atıyoruz.
Hocasının yüzünü kara çıkartmadı. Oyuna girdi ve golünü attı. Teknik direktörün bu hamlesi oyunun seyrini değiştirdi.
Morut neyse şimdi oyuncu değişikliği yapayım dedim de son 5 dakika neyin oyuncu değişikliği? Hani 5 dakika daha oynasalar ölmezler yani.
Galatasaray rakibi karşısında bariz bir üstünlük sağladı.
Biraz dinlendireyim dedim oyuncuları ama geç oldu gibi.
Rahat bir şekilde önde götürüyor mücadeleyi.
Stotski. Oğlum ben 3 maç yapacağım diyordum bölüm başı ama neyse bu bölüm zaten 2 maç yapacağımı belirtmiştim.
Hem geriye döndü. Işıklı tabelada 2 dakikalık ek süre işaret edildi.
Dakikaya baktım 23 dakika olmuş. Petrov uzun, Nelson yavaş yavaş da bölümü noktalayacağız gibi ana menüye gidip size birkaç hani oyuncularımıza transfer teklifi var mı falan filan onları gösterip bölümü noktalayacağım.
Orta şansı arıyor.
Cabella ama oğlum şurada bir gol yemeyelim, 1-1 olmasın. Oğlum bu nasıl top sürüyor?
Bir şut.
Allah tövbe ya.
Gol!
O kadar dedim şurada gol yemeyelim.
Gol!
Şimdi tek vuruşta maç bitecek.
Son dakikalarda beraber.
Ki bitti 1-1.
Bu arada evet, son düdük çaldı.
Tam avantajlı skor elde etmişiz.
90 dakika sona erdi.
Gerçi 0-0'la bile ediyoruz. O da avantajlı bir skor ama bakacağız. Şimdi %57'ye %43'lük topla oynama. Maçın adamı onlardan çıkmış. Şimdi oğlum Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalalım ya. Avrupa Ligi kesmez bizi. Milli takım kadrosu duyurusu diyor ve herhangi bir göstereceğim bir şey yok gibi. Evet arkadaşlar bölüm bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.